Spor Toto ikinci Lig Kırmızı Grup'ta Adana Demirspor Eyüpspor'u konuk ediyor. Maç öncesinde muhteşem görüntüler var Adana beş Ocak Stadında. İşte maraton tribünü görüntüde. Bu sezon en fazla seyircinin geldiği mücadele oldu bu Eyüpspor karşılaşması değerli futbol severler. on beş bin futbol sever vardı. Maç başladıktan sonra stadın kapıları açıldı. Bu sayı daha da fazlalaştı. Ve işte Adana Demirspor taraftarları beyaz umut güvercinleriyle sahada. Şampiyonluk yolunda çok kritik bir viraj. Eyüpspor karşılaşması Adana Demirspor için. Mücadele az sonra başlayacak. Adana Demirspor ilk on birinde önemli değişiklikler var. Burhan Coşkun ilk on birde değil bugün. Sol tarafta Uğurtan Çepni oynuyordu. Onun yerine Keremcan Akyüz ilk on birde ve iki kaptan İlhan Aydoğdu ve Murat Şahin. Murat yılların tecrübesi, Beşiktaş'ta ve Adana Demirspor'da forma giymişti. Ali Palabıyık'ın ilk düdüğüyle bu kritik mücadeleye Mavi Lacivertliler başladı. İlk atak Adana Demirspor'dan. Raşit topu aldı şimdi. Raşit bıraktı. Ceza alanı ön yayında Soner var. Sol tarafa gönderdi Soner. Keremcan'ın vuruşu dışarıda. Keremcan Akyüz'le Adana Demirspor ilk dakikada gole yaklaştı. Atak yönü sağ kanat, topun başında Soner var. Sol ayağını iyi kullanabilen bir oyuncu Soner topu çeyrek daireye bıraktı. Ceza alanı kalabalık, arka tarafa doğru gönderdi. Erçağ vuruyor, Murat Şahin'in hamlesi yeterli değil. Top ağlara gidiyor. Adana Demirspor bir sıfır öne geçiyor Eyüpspor karşısında. dokuzuncu dakikada golü atan Erçağ Güney Kale arkası tribünündeki taraftarlara gitti. Sevincini paylaşıyor. İşte gol bir kez daha ekranda. İçeri doğru gönderilen top. İlyas Çakmak vuruyor, dışarı gönderdi. Müsait pozisyonda İlyas Çakmak at vuruşunu yaptı ancak top dışarıda. Çaykur Rizespor'dan gelmişti. Ligin ikinci yarısı için kiralandı İlyas Çakmak. Ancak geldiği günden bu yana istenen verimi sağlayamadı İlyas. Şimdi Halil Çelik gitti rakibinin üstüne üstüne, ceza alanı ön yayına girer girmez pasını aktardı. Ali Cansun topu ağlara gönderiyor. İki eski Adana Demirsporlu futbolcunun oluşturmuş olduğu pozisyon. yirmi sekizinci dakikada Ali Cansun'da İstanbul temsilcisi bir birlik eşitliği yakalıyor. İşte Halil. Ali Cansun'a sadece dokunmak kalıyor. İyi bir vuruşla topu ağlara gönderdi.
Bu golden beş dakika sonrası sağ kanattan geliyor Eyüpspor takımı. Sağ tarafta şimdi Savaş topla buluştu. Savaş rakibini oyundan düşürdü. Ceza alanına girdi. Altı pas çizgisi üzerine gönderiyor Halil Çelik. Bomboş durumda. iki bir yapıyor durumu. Az önce asista yapan Halil'di. Şimdi golü atan Halil. Ligin ilk yarısında Adana Demirspor'da kadro dışı bırakılmıştı. Ali Güneş'in takımdan ayrılmasının ardından Halil Çelik. Ve maçta otuz yedinci dakika çift forvete dönüyor teknik direktör Durmuş Ali Çolak. İlhan'ın yerine Burhan Coşkun oyunda. Adana Demirspor hata var. Raşit sol tarafta boşluk. Şimdi oraya doğru gönderdi. Orta geliyor arka tarafa. Sekti top. Erçağ aldı şimdi. Boş pozisyondaydı Erçağ. Açısını kaybetti sonrasında. Kötü vuruyor. Out'a gitti top. Serbest vuruşu Adana Demirspor kullanacak. Topun başında Soner ve Raşit var. Baraj ceza alanı önünde oluşuyor. Soner geliyor. Murat Şahin'in üstüne gönderdi. Beraberlik arayışları var ilk yarının sonlarına doğru Adana Demirspor'da. Ve ilk kırk beş dakikanın son düdüğü geliyor. Maçın hakemi Ali Palabıyık'tan. İlk yarıda üç gol var. İkisi Eyüpspor'dan, biri Adana Demirspor'dan. Görüntüler maçın ikinci yarısından. Burhan Coşkun sağ tarafa gönderdi Erçağ. Erçağ Evirgen ortası içeri doğru Soner vuruyor, dışarı gönderdi. Soner Ergençay kısa boyuna rağmen yükselmişti. Yine Adana Demirspor hata var. Bomboş durumda kimse dokunamadı. Atak devam edecek. Doğukan Pala orta içeri doğru. Arka tarafta Burhan Coşkun vuruyor, direkten döndü. İlginç pozisyonlar var. Adana Demirspor bir türlü beraberlik golünü bulamıyor. Şimdi Hakan Vural Koçarslan vuruyor. Murat Şahin. Üst üste Adana Demirspor atakları ikinci yarıda. Maçı isteyen taraf Adana Demirspor. Yine Adana Demirspor yükleniyor. Burhan Coşkun Soner yerde. Maçın hakemi oyunu durduruyor. Çok tehlikeli bir bölge. Serbest vuruşu kullanacak Mavi Lacivertliler. Bir de sarı kart çıkıyor. Topun başında Raşit var, Soner var. İşaret geldi. Raşit geliyor, vurdu. Barajdan döndü. Sonrasında Soner'in vuruşu savunmadan dönüyor. Adana Demirspor bir kez daha serbest vuruş kullanıyor. Topun başında ilk golü atan Erçağ var. Erçağ gönderdi arka tarafa doğru. Savunma uzaklaştırıyor. Bu dakikalarda yüklenen Adana Demirspor savunmada boşluklar veriyor. İşte o boşluklardan faydalanmaya çalışıyor. Eyüpspor takımı Ali Çelik'le süratle çıktı. Ali Çelik son adam. Hakan Vural Koçarslan bu arada. Onun öncesinde topsuz alanda Burak Keskin İsa Kaykün'ü yere indirdi ve sarı kart görüyor. Çok kritik bir müdahale Burak'tan.
Adana Demirspor yükleniyor. Soner Ergençay sağ tarafa gönderdi. Sağ tarafta Erçağ topu aldı. Orta yapar gibi yaptı Er Erçağ. Şimdi ortası Murat Şahin uzaklaştırdı. Atak devam ediyor. Raşit vurdu, yine Murat Şahin. Yine ani gelişen kontra ataklardan bir tanesi Eyüpspor'da. Halil Çelik topu aldı. Halil Çelik. Halil şimdi İsa Kaykün. İsa aldı topu. İsa İsa gidiyor. İsa yatarak bir müdahale var. Yerinde bir müdahale. Eyüpspor atak geliştiriyor. iki bir önde Eyüpspor takımı. Ali Çelik ceza sahasında çalımını attı. Vuruşunu yapıyor. Topu ağlara gönderiyor Ali Çelik. Bugün maçın kahramanı oldu. Ligin ilk yarısında Adana Demirspor'da forma giyiyordu az önce belirttiğimiz gibi. Bugün iki gol ve bir de asisti var. İşte Halil'in golü. İsa Kaykun sağ taraftan aldı topu. Yine yükleniyor. Dördüncü golü arıyor. Eyüpspor takımı direkten döndü. Ve maçın hakemi Ali Palabıyık son düdüğü çalıyor. Adana Demirspor şampiyonluk yolundaki bu kritik virajda önemli bir yara alıyor. üç puanı kaybediyor Eyüpspor'a karşı. Eyüpspor üç, Adana Demirspor bir maçın sonucu.